İndir. canım. Tamam. Yürü. Yürü lan. İndirin. İndirin lan araçtaki herkesi. Sen misin lan? Ana! Dizdik herifler. Sana diyorum. Hadi, hadi. Celil sen misin lan? Hadi hadi hadi. Demek Sürü. benim ülkemde operasyon düzenleyeceksin ha? Sen burayı sahipsiz mi zannettin Geç, lan? Sahipsizmiş. Ben de sahiplenmeye geldim. Bir iki tersli varmış ama sorun değil. Onları ben hallederim. Peki hadi bakayım. <laughs> yakın <lan> hepsini. <gülüyor> Koş. <laughs> Komutan bir şeyler yap. Ana korkuyorum. Ana çok korkuyorum. <laughs> Oğlum burada çalışıyor. Adı Burhan. Baraj inşaatında. Gelinim de sizden. Kes lan sesini. <laughs> Bırak bizi. Şunların hepsini yakın lan. Aa. Eman! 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 Yapmayın! Komutanım malum şahıs yakalandı. Tamam gebertin hepsini. Biz kalmasın. Yeni geleceklere hazır olun. Yakın gitsin. <laughs> Emredersiniz komutanım. <laughs> Ölüm emriniz geldi lan Türk! <laughs> Yakın lan! Yakın hepsini! Demek ki neymiş? Ülken sahipsizmiş. <laughs> Şoför. Al bunları geri dönün. Tamam. Hadi. Hadi binin aracı. Zafer. Şunları yakalım. Geride tamam. hiçbir iz kalmasın.